Bakayım ne demişler. Bir bakayım şunu. Bir şeyler bulduk çocuklar. Resimdeki kadının kim olduğunu söyle. Bir dakika ne dedi o? Bakayım şunu. Bir şeyler bulduk çocuklar. Ya terlik koymuş ya. Resimdeki kadının kim olduğunu söyleyebilir misin? Oh tabi. O resimdeki kadın benim. Ortadan ikiye ayrılıyor. Ve kaç tekrar suya düşüyor. Geminin burnu batarken kıçı aşağı... Anlat bize <laughs> Karı gördü amına koyayım ne anlatıyor yazmış ya. <laughs> Bunu dinlemek istiyor musunuz baylava? Çünkü Amerika'ya gidiyoruz <gülüyor> dostum. <gülüyor> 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 Tam yol Bay Murdoch. Bu kızın motorlarını açalım biraz. <laughs> Lütfen belki çocuğa küçük bir şey verseniz iyi olur. Elbette. Aa, By Lovejoy, 20 dolar yeterli olur. Aa, sevdiğin kadını kurtarmanın karşılığı bu kadar mı yani? Teren iyi para abla. Şimdi dikkatli <laughs> bu çok iğrenç. Hadi sen dene. Bu ne böyle? Affedersiniz efendim. Bir buz uyarısı daha geldi. Bu kuzeyden geldi. Sağ ol Sparks. Siz şey izlediniz mi Evrim Ağacı'nın Titanic mevzusunu? Merhaba Jack. Aç gözlerini. <laughs> hey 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 hey! <laughs> Eyvallah. Altı bas içtim amına buna Tübe tübe. <gülüyor> <gülüyor> Aa o sahne. Buhar arabası. O Bu hareket icat edilmiş miydi o zaman? <laughs> Aa evet. Hey, şuna bak. Çocuktaki şansa bak. <laughs> Bizden daha iyi ısındıkları. <laughs> Ablalarız öpüşen çiftlere bakacaksın. Önüne baksan batmayacak dedik. Orospu bu çok, çok Çarpacak. <gülüyor> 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 Filikaları önce kadın ve çocukları yerleştirelim efendim. Hadi çocuklar. Hadi. Hadi. panik yaratmamak için neşeli bir şeyler çalalım. Düğün dansı. O serserinin fahişesi mi olacaksın? Senin karın olmaktansa onun fahişesi olmayı... Oh! Hayır diyorum sana! Oy iyi koydu. Hasan no. Sürep'in en alt kata in. Sola dön. Mürettebat koridorundan geç. Sonra sağa ve merdiven... Bunu unuttum ben zaten. <laughs> Kurtarmaya gitsem B12 devreye girmişti. Sol, sağ, sonrası yok amına koyayım. Ah tanrım! Çok soğuk, çok soğuk. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Niye bakma ya! adam. Herkes batan tarafın diğer tarafına gitsin. Ağırlık olursun, dengelisinler. Yardım çağırsınlar. Bunu da ben mi söyleyeceğim demiş herif ya. Sen çık ve orada kal Rol. Aa geldi o meşhur tartışmalı sahne. İkisi sığar mı sığmaz mı? Orada kal. Seni bilmem ama ben bu konuda Baba baba hiç Starline'ın uzun senden bir şey isteyeceğim. <laughs> ne olur. <laughs> <Bebilika. Jack>. <gülüyor> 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 ben de dahil olmak üzere sudan altı kişi kurtarıldı. Ama artık Jack da dan altı kişi kurtarıldı. Of, kenara kaysa yedi olabilirdi amk. Mı... <laughs> Ama artık Jack Dawson adında bir adam olduğunu ve beni kurtardığını biliyorsunuz. Bir insanın